Covid on dokuz sonrası dünyayı ve Türkiye'yi neler bekliyor? iki bin yirmi bir iki bin otuz analizleri. Bitki tabanlı yenilenebilir enerji nedir? Nasıl kullanılır? Amerikalı bir kimyacı olan Daniel Nocera, sentetik bir materyal üzerinde fotosentez tetiklemenin yolunu açan iki ayrı çalışmaya imza attı. Yapay fotosentez, doğal fotosentezde de olduğu üzere hem enerji üretiyor hem de karbondioksit tüketiyor. Yani güneşten fotonları alıyor, ardından bünyesinde suyu oksijen ve hidrojene ayırıyor. Gündüz oksijeni doğaya salıyor, gece ise bünyesinde tuttuğu hidrojeni karbondioksit emerek kimyasal bir etkileşim sonucunda şekere çeviriyor. Bildiğiniz üzere şeker de enerjinin bir formudur. Bilim adamlarının yeni geliştirdiği yapraklar ise iki çeşide sahip. Bir tanesi bildiğiniz yapay bir yaprak, diğeri ise biyonik. İlki silikondan yapılıyor ve alışılagelmiş şekilde fotondan enerji üretiyor ama çevreyi temizlemiyor. İkincisinin ise kullanımı farklı. Çünkü biyonik yaprak içerdiği bir bakteri sayesinde az önce anlattığım enerji üretimi ve havanın temizlenmesi fonksiyonunu gösteriyor. Yani sadece güneş ışığı, su ve hava ile hem enerji üretiliyor, hem hava temizleniyor, hem de yiyecek zinciri için temel taş üretilebiliyor. İşin bir başka ilginç yanı da şu. Teknoloji henüz emekleme aşamasında olmasına rağmen doğal fotosenteze göre on kat daha verimli. Ve isterseniz bitkilerin üreteceği enerjiyi mor ötesi veya kızıl ötesi dalga boylarını elektriğe dönüştürmesi için programlayabiliyorsunuz. İnanılmaz değil mi? Bu şekilde devam eden bir gelişme türüyle merkezi enerji istasyonlarına gerek kalmayabilir. Bahçenize ya da binalarınıza bu yapraklardan ekerek ya da yerleştirerek elektrik üretebilir. Buradan elde ettiğiniz şeker yapı taşı ile kendi seranızı bile oluşturabilirsiniz. Bu sayede enerji nakil hattı kurulamayan alanlarda enerji sağlamak da oldukça basitleşecek ve dahası bu alanlar eskiden elektrik alamazken artık elektrik satabilir hale gelecek. Ya da elektrik üreten ama aynı zamanda doğaya yüksek karbondioksit saçan enerji tesislerinin etrafına bu tip ürünlerden kurulu istasyonlar kurulduğunda klasik enerji tiplerinin yarattığı çevre zararı bile sıfırlanabilecektir. Hatta daha ötesinde hidrojen ile çalışan araçlar hiç belli olmaz, yapay yapraklar ya da farklı formlarıyla bu kadar rahat hidrojen üretebiliyorken bedavaya araçlarımızın hidrojen tanklarını doldurmamıza yardımcı olabilir. Olmaz demeyin. Hatta ve hatta yanında biyolojik yaprak teknolojisi taşıyan astronotlar için başka gezegenlere giderek yerleşmek çok daha az tehlikenin onları beklemesi ve başka gezegenlerde yaşam sürekliliği sağlamak için çok daha fazla kaynağa sahip olmaları anlamına geliyor.
Hatta şunu düşünün. Eğer bir uzay gemisine trilyonlarca biyonik yani silikon temelli yaprak konulur ise başka bir gezegenin atmosfer oluşturması pratikte mümkün olabilir mi? Bu sorunun cevabından şu anda emin değilim ama düşünmesi bile çok heyecanlı. Enerji noktasında bir başka önemli gelişme ise şeffaf cam enerji panelleri noktasında karşımıza çıkacak gibi görünüyor. Bu cam paneller sayesinde evinize takacağınız bütün camlarınız güneş enerjisi üretebilecek. Şu anda verimlilikleri yüzde on civarında fakat on yıl içerisinde elde edilebilecek kazanım bugün hayal edilemeyecek bir yüzdede olabilir. Kısa bir sürede bile enerji verimlilik oranının yüzde on sekize çıkacağını da şimdiden söyleyelim. Fakat bu olmasa bile sadece çatıya takılan sistemlerden çok daha geniş alanlara takılabiliyor olmaları enerji kazanımını zaten hali hazırda oldukça artırmakta. Buna ek olarak güneş ışınlarının dikey yüzeylere eğimli gelmesinden kaynaklanan verimin düşmesi problemi de bir anda aşılmış oluyor. Ve bu teknoloji şu anda hazır ve kullanılabilir durumda. Bu teknolojinin bir başka avantajı ise ölçeklenebilir olması. Dolayısıyla çatı sistemlerine göre kat ve kat ucuz. Yani evler o ya da bu şekilde herhangi bir ödeme yapmadan evinizi soğutabilecek ya da ısıtabilecek bir teknolojiye hazır olacak. Elektrikli arabanız var ise onu şarj edebilecek, evinizdeki depolama aygıtları ile enerjiyi ana sisteme satmanıza bile olanak verecek. Peki bu durumda inanılmaz miktarlarda enerji tüketen ağır sanayi firmaları ne yapabilir? Evet, onlar da kendi elektriklerini üretecekler. Yakın zamanda tamamen camdan ya da dışı tamamen cam ile kaplanmış fabrikaları ülkemizde de göreceğimizi tahmin ediyorum. Bu şekilde kullanılacak bir teknoloji şu anda ülkemizin çölleşen bölgelerinde biyonik yaprakların desteğiyle birleştirilerek çölleşme ile mücadelede de kullanılabilir. Bunun örneklerini dünyada yapıyorlar ve oldukça da başarılı olduklarını biliyoruz. Bu projelerin tamamı beklenenden daha yüksek başarı oranlarını iki bin yirmi itibariyle bile elde etmiş durumda. Ayrıca şu da var. Türkiye'de yaklaşık sekiz yüz milyon metrekare cam hali hazırda kullanılmakta. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti otoyollarını, binalarını ve evlerin camlarını bu tip yerli bir teknoloji ile donatırsa ihtiyacımız olan enerjinin dört katını, evet yanlış duymadınız, tam dört katını şu anda bile elde edebiliriz. Bu şu demek, Hem her ay milyar dolar civarında enerji tasarrufu elde ederiz, hem de çevre ülkelere teknoloji ve enerji satabiliriz. Bu konuda mutlaka ama mutlaka özel bütçeler ve ekiplerle Ar-Ge çalışmaları arttırılmalı ve gerekirse yabancı üretici fabrikaları ya da Ar-Ge firmalarını devlet olarak ya da özel firmalar tabanında satın almalıyız. Ve eğer elde ettiğimiz enerjiyi depolayacak Ar-Ge'ye ulaşırsak nükleer enerji santrallerine bile ihtiyacımız olmayabilir. Bakınız, bu bahsettiğim teknoloji şu anda kullanılabilir durumda ve ihtiyacımız olan tek şey dirayet ile beraber biraz vizyon. Bu sayede güneş tarlaları kurarak bütün şehirlerimizi güneş enerjisi temelli alanlara dönüştürebiliriz. Elektrikli araçları rahatlıkla kullanabilir, tuzlu suyu tatlı suya çevirecek enerjiyi elde edebilir ve çölleşen ülkemizi kurtarabiliriz. Emin olun, bu teknoloji sayesinde bütün kaybedilmiş yani çölleşmiş topraklarımızı tekrar yeşertebilir, kendi kendine okyanusları temizleyecek robotların enerji problemlerini çözebilir, biyolojik yaprakların yardımıyla susuzlukta olacağı gibi dünyadaki açlığı sona erdirebiliriz. Artık sokak lambası fatura payı ya da kaçak elektrik payı gibi ek ve bence de haksız ödemeleri yapmamıza da gerek kalmayacaktır. Yenilenebilir ve ucuz enerji teknolojileri, yapay zeka, nesnelerin interneti ve beş G teknolojisi ile birleştiğinde inanılmaz bir yüzyılı yaratmak artık elimizde. Bu ana fikri oluşturabilmek için verimlilikleri çok düşük olan uluslararası kurumların yenilenmesine ya da feshedilip yenilerinin kurulmasına da ihtiyaç duyulacaktır. Eğer yeni kurumlar kurulacaksa ve bu yeni uluslararası kurumlar yeni yasaları, yeni örgütlenme biçimlerini tahsis edecekse Türkiye burada da öncü rolü oynamak zorundadır. Efendim, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza üye olarak ve videomuzu beğenerek bizi desteklerseniz bizi motive edersiniz ve biz de bu motivasyonla yepyeni programlar çekmek için kendimizde güç bulabiliriz. Yeni bir programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.